Bayram dönüşleri başladı. Otogar hareketli bir günü geride bırakırken kimisi yolcusunu uğurladı, kimisi memleketine dönüş yaptı. Kurban Bayramı'nın son günü Kütahya Otogarı en yoğun günlerinden birisini yaşadı. Firmalar ek seferlerle talebe karşılık verirken pandemi kurallarından da taviz verilmedi. Otogarda yolcusunu uğurlayan da var, memleketine dönen de.
Biz İstanbul'dan geliyoruz. Tatil için geldik Emet'e. Güzel bir tatil geçirdik. Kısa bir dönüş yaptık. Kısa kısa bir tatil yaptık. Eşim, çocuğum, hepimiz birlikte güzel bir tatil yaptık. Şimdi de yarın işbaşı yapmak için geriye dönüş yapıyoruz.
Kardeşimi uğurlamaya geldim.
Bayramı burada geçirdiniz herhalde. Biraz
Bayramı kardeşim burada geçti. Bayram öncesi geldi işte. Virüslerden dolayı biraz sıkıntı yaşadık. Allah'a şükür yavaş yavaş azalan bu ortamda geldi. İnşallah birazdan da uğurlayacağız. Allah'ın izniyle sağ salim inşallah Bursa'ya yerine varır çocukların yanına.
Bayram aile ziyaretine geldik. Kütahyalıyım. Eskişehir'de çalışıyorum. Güzel geçti. Keyifliydi. Dini görevlerimizi yerine getirdik.
Çok güzel geçti. İstanbul'a uğurluyoruz misafirimizi. Çok memnunuz. Nice nice bayramlara. Allah bela kaza vermesin. Herkesin işini rast getirsin.
Bayram çok güzel geçti. İstanbul'a dönüyoruz. Dönüş İstanbul'a. Hoşça kaldı. Hoşça kaldı.
Firmalarsa vatandaşları mağdur etmemek için ek seferler yaptı.
Otogarımız bayramın son gününden dolayı yoğun bir gün yaşıyoruz. Araçlarımız dolu, dönüşlerimiz başladı, ek seferlerimiz var. Vatandaşlarımızın mağduriyet gideriyoruz. Elimizden geldiğince ek seferlerini koyuyoruz. Bayramımız böyle geçiyor.
En çok bilet satışları İstanbul, Ankara ve İzmir'e oldu.
Bugün dördüncü günü İstanbul, Ankara, İzmir, o civara daha çok yolcumuz var. Tabii ilçelerimiz Arife günü başlamıştı. İlçelerimizdeki yolcular daha dönüşe başlamadı ama bugün bu geceden itibaren dönüşe başlayacaklar. Bayramda yoğunluk geçiyor.
Öte yandan Kütahya-Eskişehir çevre yolu da yoğun araç trafiğine sahne oldu.